Nisan bu da ıslanmış. Bütün parkı ıslatmışlar ya. Of. Nisan çıkma ama nereden kayacaksın ki? Şu mavilere bakalım. Bu mavileri ıslatmışlar mı acaba? Gel bir de buna bakalım. Aa, bu da ıslak Nisan. Bir de şuna bakalım. Bu yuvarlak. Aa, bu da ıslak. Nisan her yer ıslanmış ya. Gel bir de şu diğer parka bakalım bakalım. Diğer parkta var mıymış? Kuru kuru kaydırak var mıymış bakalım. Sanki şu mavi kuru gibi duruyor. Bakalım. Aa, bu da ıslakmış Nisan. Bak hep bir sürü yaprak var, su var. Üstümüz kirlenir. Üf ya Nisan bu olmadı ki, bak her yerde su yapmışlar ya. Evet. Hiçbirinden kayamadık şimdi. Olmadı böyle. Değil mi? Değil mi Nisan? Olmadı ki şimdi. Hiçbir yerinden kayamadık. Hep su var değil mi? Ne yapalım babacığım? Başka zaman geliriz, tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz o zaman.